Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün
<laughs> Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız?
birlikte yapı kapışması.
Evet, bugün yapı kapışması yapacağız. Sen sağ kaptın o zaman. Ben bu tarafa geçeceğim değil mi?
Evet, sağ taraf benim. Evet, sen sola geç, ben sağa geçiyorum. Neyse tamam Fatih. Sen niye atlet olsun?
<laughs> Ya üstüm giyinmedi. Unuttum ben, unuttum. Neyse hadi.
Tamam tamam, önemli değil.
İlk olarak neyle başlayacağız?
Koşu pisti.
Koşu pisti.
Ya işte koşu yarışlarının olduğu şu şey var ya, o işte.
Şey yapmayacağız mı? Şey yapalım.
Ya Fatih koş.
Araba yarış pisti.
Yok yok, o kadar uğraşamam ben, boş ver.
O daha kolay.
Boş ver boş ver. Koşu pisti işte.
Benim. Tam zorunu seçeriz. Biz her zaman zorunu seçeriz.
Tabii canım.
Bu arada gerçekten daha zor.
Olsun.
Kaç kişilik olsun pistimiz? Kaç kişi? 5 kişinin yarışabileceği bir şey olsun.
Sen öyle yap valla. Ben direkt 3 blokla başladım. 3 blokluk bir alanda gidiyorum.
Tamam, 3 kişilik seninki o zaman.
Bir blokta bir kişi olacak da belki iki kişi arasında bir blok boşluk olacak.
Değil mi?
Her kişi arasında nereden biliyorsun?
Olmayacak. Olmasın.
Benimkinde olacak belki. Ya şimdi elimde bir tane blok var ama kullanırsam Fatih de görecek ve Fatih de kullanacak.
Neymiş o?
Ne yapacağım?
Söyle be.
Hayır.
Toprak mı?
Hayır. Toprağa ne yapayım ben Fatih?
Hayır, toprak çeşidi mi onu söyle sadece.
Hayır, toprak çeşidi değil. Bu arada ben kumda koşturuyorum.
Tamam.
Ben kum yapıyorum pisti.
Hı hı.
Oha lan, videonun 2 dakikası gitmiş bile.
Ya.
Lan 3 dakikamız kalmış, hadi.
Ne ara başlamadık ki?
Başladık bu arada.
Ay, daha yeni başladık. 3 dakikamız nasıl kalıyor?
2 dakikamız gitmiş.
Hayır, bu arada orada hata var. Şimdi biz girişte yaptık videoya.
Allahümme salli ale. Şey yanlış yere kırdım, bir daha o bloğu almam gerekecek.
Gerekecek.
<laughs> Ya Fatih misin sen? Geçen ilk çektiğimiz videoda da Allah Allah.
Yes.
Ama komikti orası. Zaten insanlar
<laughs> Geçen değildi o. Bir ay önceydi lan.
olsun. O da geçen bir zaman değil mi?
Tamam geçenlerde.
İşte tamam, ben de zaten geçen de mi dedim.
Doğru.
Ama insanlar zaten komik şeyler için izliyorlar. O da komik bir şey. Ben mesela izlerken çok güldüm.
Bruh.
Her şey demişim ben.
Kırıldın mı?
Ben de ejderhaya bırak diyeceğim.
Lan.
<laughs>
Bak baba.
Sus sus.
Küçük bir pist yapacağım ben.
Benim pistim de küçük de ne kadar rahat. Oo Fatih, 1-2 dakikamız kalmış bu arada.
Git ya.
Ciddiyim.
Git.
Gideyim. Hadi eyvallah.
<coughs> Git zaten. Allah ben ne yapıyorum ya? Bav çiki bav bav.
Ne diyorsun Fatih ya?
Ben çok özeniyorum ama ya. O yüzden yetiştiremeyeceğim sırf var ya kesin.
Çok özendiğin için mi?
Evet vallahi yani.
Kesin mi bu?
Hı hı. Orada aşırı özeniyorum. Gerçek şeye ben futbola gittiğim zaman da böyle futbol sahasının yanında küçük bir yarış şey vardı. Nasıl yapmışım az önce ben? Ne yaptım ben ya?
Ne bileyim Fatih, bana ne soruyor?
Bakıyorum zaten sen.
Fatih bir dakika kalmış.
Git lan ben de al da pisti yapmadım ben.
Ben yapıyorum.
Koy. Ay.
Çok çok heyecanlı.
Ya ama bir dakika videonun girişi de var.
Tamam o zaman 2 dakikamız <laughs> kalmış.
Aynen bir dakika giriş yaptık çünkü biz.
Bence bu arada giriş bir dakika sürmemiştir.
Bu arada sürdü, ciddiyim sürdü. Değil, değil.
Nereden biliyorsun lan, zaman mı tuttun? Vallahi Fatih yarış pistiydi konu.
Aynen.
Ben direkt bir tane daire şeklinde küçük bir tane şey yaptım. Yarış pisti.
Ya ben malım ya. Ben niye özeniyorum ya?
Vallahi gayet de güzel oldu benimki. <laughs>
Bak. Seni döverim he, bakma.
Bu arada Fatih sen eğer bunu görseydin pu derdin yani, o kadar kötü. Fatih bitti. Bitti bitti, çek elleri, çek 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 çek.
Süre mi bitti?
Evet. Geliyorum.
Yo bitmedi.
Bitti bu arada, ciddiyim.
Bitmedi.
Bir dakika girişten çıkartırsak video 6 dakika oldu.
<laughs>
Çek.
Evet Fatih, harika olmuş, 10 puan. 10 puan. 10 puan. Direkt 10 puan, çok iyi harika.
Ya of ya.
<laughs> Bir de benimkine gelsene Allah aşkına.
Ben
Bak ben 5 dakikada ne yaptım. Niye özeniyorsun ki sen?
<coughs> dur. Benim Aha, eşit bile olmamış la.
Bak.
Neyse.
Allah aşkına bir kere benimkine bak.
Benim şaheserim.
Sen niye?
Yorumlara yazın kim daha güzel yapmış.
Tabii Fatih, seninki daha güzel.
Bir de
<laughs> Seninki daha güzel.
şununkine bakın bir de ya. Bu ne ya?
Bu arada söylediğim blok şu silindir bloktu.
Ya onu biliyorum ki ben.
Neyse tamam. Bu arada bence benimki seninkinden daha güzel çünkü seninkinde hiçbir şey yok. Ben en azından bu kadar da olsa yaptım. Bak buradan koşuyor.
Hayır, benimki daha güzel.
Tabii Fatih, tabii. Ne demezsin arkadaşlar.
Gel gel gel.
Buna bakın şimdi, bir de gidiyorsunuz. Uy, 10 numara var ya. Üf Fatih, sen ne yaptın ya? 5 dakikada bu yapılır mı ya? Neyse tamam.
Gel bir. Ne bekledin bu arada benimkinden?
Seninkinden ben güzel bir şeyler bekliyordum, özeniyorum falan deyince de.
Bu arada cidden özeniyordum ama 10 dakika lazımdı onun için. Bak nasıl yapacağımı göstereyim ben. Göstereyim ben sana.
Fatih dur dur, uzatma uzatma. Video 8 dakika oldu.
Tamam bak şimdi.
Evet arkadaşlar, bu temayı
Burayı bitiriyorum.
<laughs> video dışında Fatih seçti. Ve benim temama geliyoruz. Şimdi Fatih gelelim mi artık? Hani sağ tarafa gelsen.
Tamam.
Bak sola pardon.
Neredesin?
Bak buradayım. Gel haritadan bak da yeşil noktaya gel hadi.
Neredesin lan?
Neyse tamam. Arkadaşlar benim seçtiğim tema da PlayStation'ın oyun konsolu.
İyi de nereye girdin sen? Hangi deliğe girdin?
Ya Fatih, yeşil noktaya bak işte yukarıdaki haritadan. Gel ona.
Baktım, gelmeye çalıştım, gelemedim. Neyse.
Neredesin sen?
Aa, aa gördüm.
Gel.
Aa gördüm ha.
Burada burada iki. Ha. <laughs>
Ha gördüm.
Minecraft köylüsü gibi, Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse tamam. 3 2 1 başla. Dur ya da dur, başlama bir dakika.
Hayır dur. Saniyesine bak.
Bekle bakıyorum.
Şey olsun.
Ona göre şey yapacağım zaten. Hazır mısın?
Hayır.
Bir 10 saniye sonra başlayacağız. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 başla.
Başlıyoruz. Arkadaşlar başlıyoruz. Ben başlamıyorum tabii ki de.
Niye?
Hoppa Gangnam Style.
O Oppa Gangnam Style. Fatih sus sus. Fatih sen iyi misin ya? Bir dakika, videodayız şurada. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ben bu arada benim boş çıkarsa şaka. Şimdi en güzelini ben yapacağım var ya gerçekten.
Tabii canım.
Bir göreceksin var ya muk muk muk.
Oha Fatih ne yapmışsın sen, böyle olmaz mı diyeceğim.
Aynen. Böyle nasıl yaptın diyeceksin.
Şimdi bir gidiyoruz yarış pistinin aynısı. <laughs>
<laughs> Ama bu arada mük yapmayacağım. Mükün de mükü yapacağım. Mükün de mükü bak.
Oo Fatih. O zaman aşırı fena. Fatih video 15 dakika olduğunda biter.
Niye?
10 dakikayken başlattım.
Şu an kaç dakika kaldı?
Şu anda 4.
Şöyle al bunu.
Al bunu geri gönder. Pırr, kardeşim helikopter.
Ya sen...
Pat pat yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı.
Bunu diyeceğini tahmin ettim de. Neyse benim devasa bir kolum olacak bu arada.
Bana ne? <laughs>
Çok komik, çok komik, çok komik.
Tabii Fatih, gülmekten öldün şu anda değil mi?
Tabii canım, gülmekten öldüm.
Fatih ölmüş arkadaşlar, video bitti, ben cenazeyi. <laughs>
<laughs> Ya saçmalama.
Ya bir şey yapmıştım.
Hakkını el...
Aslında güzeldi ama sonrasında bir şey olduğu için kötü oldu.
Di. Di ama di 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 di. Di di di.
Evet değil zaten güzeldi ama
Aa, benimki daha güzel oldu. Aa.
sonrasında. Fatih ne yapıyorsun? İyi misin ya? Bence sen iyi değilsin. Arkadaşlar Fatih'in iyi olması için like atalım. <laughs> Şaka şaka.
Ya dilenci gibi ya.
<laughs> Aynen öyle şey mi o? Biz öyle şey yapmayız.
Ya TikToker'lar çok yapıyormuş öyle.
Aynen.
Ama biz öyle yapmayız.
Ben TikTok izlemiyorum da şeyden YouTube Short'ta falan çıkıyor.
Ha, aynen sürekli öyle yapıyor işte. İşte yok boş geçene araba, işte yok işte like atana işte hani işte boş geçene hiçbir şey yok.
Aynen.
Like atana araba, abone olana işte şey ev falan.
Ya da işte şu adamın işte şu zavallı adamın hatırına işte abone olup like eder misiniz falan filan diyorlar.
Ha, aynen öyle şeyler çıkıyor.
Biz dilenci miyiz ya?
Aynen öyle.
Dilenci mi?
Uy, yalnız benimki güzel oldu bu arada.
Benimki muhteşem.
<laughs> Kesinlikle kesinlikle ben şey geçiştirmek için öyle falan demedim.
Diğerinden daha iyi bir şey bekleyebilirsin. Kim?
Ben.
Sen mi?
Hı hı.
Tabii canım.
Ben hiç öyle şey der miyim?
Sen hiç öyle bir şey yapar mısın?
Ne alakası var?
<laughs> Sen ne yapıyorsun lan?
Ya benimki Fatih, benimki birazcık merdiven gibi oldu ama pek takılmazsın herhalde, değil mi? Arkadaşlar işte şu sağ sola doğru hareket ettirilen kol. Şuradaki. Şuradaki işte düğmesi.
Ben onu da, şu an kaç dakika kaldı?
Şuradaki de işte hani siz anladınız bunu. Anlatmaya gerek yok.
Kaç dakika kaldı onu söylesen bana kaç.
<clears throat> Bir.
Ya benim daha bitmedi.
Benim bitti.
Şaka şaka bir mük oldu mük mük.
Ciddi misin?
Evet bu sefer ciddiyim bu arada.
Bu arada Fatih, bu yarış senin yaptığın yarış pistinden daha güzel olabilir. Senin şu anda yaptığın. <laughs>
Bakmıyorsun değil mi?
Yok, ciddiyim Fatih. Ciddiyim Fatih. <laughs>
Ciddi misin ciddi?
Çok ciddiyim bak, tüm içtenliğimle söylüyorum.
Nasıl acaba? Ciddi ciddi. Ciddi ciddi söyle ciddi ciddi.
Ciddi ciddi.
Ne kadar kaldı?
Lan oğlum bir dakika.
Bir dakikadan az değil mi?
Tamam. Yok o değil, o değil. <laughs> O, ya ben farklı şey için dedi. Bakıyorum. Bekle. Birazdan 10 saniye kalacak.
Bak döverim seni. Ya delirtme beni.
Ya delirt. Ya arkadaşlar siz bunu anladınız ama
Ne? Isıcı fısı vış. Isıcı fısı vış.
ben yapamadım.
Bım.
Arkadaşlar şu anda Fatih bunu bilmiyor. Yani fazladan bir dakika değil. Şu anda 15 oldu ama ben kendim yaptığım için. Fatih bilmiyor şu anda. Kendim yaptığım için. Yapamadığım için kendime fazladan süre verdim. Siz şey yaparsınız. Anladınız mı? İşte.
Olmadı şuraya.
<clears throat> Bitti bitti. Dur bekle. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 gel.
Hayır, sayma sayma. Lütfen Allah'ını seviyorsan. İlk seninkine bakalım. İlk seninkine bakalım. Tamam, geliyorum.
Hemen gel, şarjım 15 kaldı.
Bu arada benimki mük oldu. Dur geliyorum. Koşuyorum koşuyorum koşuyorum.
Gel.
Oha.
İyi mi?
<laughs> Bu ne lan, benimki daha iyi.
Fatih bak şu hareket ettirilen kol. Bak bir aşağıdaki detaya bak. Aşağıdaki detaya bak. Burada, lan orada değil. Buraya buraya. Şu siyah bloğu. Fatih gel. <laughs>
Ha evet.
Bak o hareket ettirilen kol. Bir de bak buraya gel. Buradaki detaya bak.
Ne var detayda?
Fatih niye dolaşıyorsun? Gelsene bir. Bunlar da şu öbür taraftan işaret parmaklarıyla basılan şu tuşlar. Ha bu arada alttan baktığında hiçbir şekilde bu diğer blokları falan görmüyorsun. Bak gel, gir şuraya. Gir şuradan bak. Hiçbir blok görünmüyor. Kapattım altını da. Gel bir de şimdi seninkine bakalım. Evet.
Benim
Bu arada benimki daha güzel bence.
bu arada benimki daha güzel.
Bak şimdi benimkine geliyorsun.
Gel bir. Gel bir gel bir gel bir gel bir.
Bekle gel, bekle geliyorum. Geliyorum. Hı, geldim.
Neredesin? Yukarıdan şu benim içime gir. İçime gir.
İçine giremiyoruz.
İçime gir.
Bu Minecraft değil Fatih.
Tamam gel şöyle biraz daha. Ha şimdi bak iyi izle.
Hı, izliyorum.
Şimdi şu çit kapısı koyduğum yer var ya, dur öyle göstereceğim.
Ama şimdi koy.
Şu onun yanındaki ikisi şey o oynatma kolu.
Ha tamam tamam.
Bu arada ben bunu şey PlayStation 4 kolu bu. Bilerek yaptım. Seninki kadar detaysız değil. O ikisi ay işte senin o bak şu detaya bak alttan oynatılıyor falan dediğim var ya, onlar şurada oluyor normalde. PlayStation 5 gibi yapmışsın ama PlayStation 5'te de buralarda. Sonra şurada üstünde durduğum yerler şu tahtalar şeyler düğmeler sağ sola öne geri o PlayStation'da da böyle. Şurada şöyle üçgen kare falan filan olduğu yer renklerini aynı yaptım sadece onu yapamayacağım için öyle. Bence benimki daha iyi. Bir de yetseydi şuraya Sony yazacaktım şu ortaya.
Aha, hemen yazardım.
Sony'nin.
Çünkü buraya bu oyunda küçücük mini minnacık bloklar var. Tek bir bloğu Sony yazabiliyorsun.
<laughs> Doğru o da.
Ha, bu arada bak Fatih, sana şimdi bir şey göstereceğim. Şarjım 15, hatta 14 ama hemen göstereceğim. Bir dakika.
Bu arada bu videoya 5 like gelirse 24 saat içinde ikimiz de farklı farklı videolarda anında şey yüzümüzü gösterelim.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Evet. Bekleyin, geliyorum.
Fatih, bak şimdi sana oyun içinde bir şey göstereceğim.
Heh. Geliyorum ben. O ne? Bekle bekle bekle, gelmem lazım.
Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın.
Alo.
Alo, bak Fatih.
Bu ne?
Bak şimdi görürsün. Bekle, anlatacağım da. Bir iki dakika bir bekle beni.
Ha. Ya biliyorum ki ben bunu.
Ney?
Küçültecek yazıyor. Küçültecek yazıyor. Seni de alayım mı?
Alamıyorsun bu arada beni.
Evet biliyorum.
Lan yes.
Ne?
Aman dur.
Videoda da ya.
Evet, videodayız şu anda. Arkadaşlara da göstereceğim de. Bilmeyenler için. Onu da söyleyeyim.
Şuraya koy. Heh. Şuradan. Şimdi bas.
Yap dedim.
Niye yapmadı?
Ben aldım bu arada.
Ver bir. Koy oraya.
Bekle, yazıyorum Sony'yi.
Bitti.
<laughs> Şu Sony yazı. Dur bekle, benimkine de koyacağım.
Seninkine ne koyacağım?
Sony. Aa, ama benimki iki tane Sony. Benimki Ultra Mega Sony de ondan. <laughs>
Bu arada Ultra Mega falan değil, benimki daha iyi.
Bu arada bence benimki daha güzel.
Ya Allah aşkına yaz bir PS4 yaz. Ya da PS konsolu yaz. PS konsolu yaz.
Fatih, bence benimki daha güzel. Bence bak şekil olarak falan daha çok benzemiş. Sen direkt yere resim olarak yapmışsın. Bak benimkinin detaylı.
Ya PS kolu yaz.
Bir dinle, bir dinle.
PS kolu yaz.
Bir dinle Fatih.
PS kolu yaz.
Yazmıyor.
Tamam, görme o zaman. Arkadaşlar yoruma yazın. Bu mu daha iyi sizce bakın. İki tane tuş koymuş. Bir tanesi neymiş oynatıyormuş sağdaki. Soldaki de şey yapıyormuş. Gel bir. Gel bir.
Ama bir bak, bir bak, bir dinle, bir dinle. Benimki 3 boyutlu, şekli de daha çok benziyor. Ayrıca
Benimkinin şekli daha çok benziyor ama üç boyutlu değil.
daha çok detaylı benimki. Bak detaylı.
Detaylı ama işte seninki herhalde sen hayal gücünle yapmışsın sadece. Bir gerçeğini düşün de yap.
Bence benimki daha güzel. Bence benimki daha güzel.
Ya gel bir ya yanıma. Neredesin? Diğer tarafta mısın?
Evet. Arkadaşlar şu Sony olmadan düşünün.
Tamam ona bakın. Bir de şuna bakın.
Şu Sony olmadan düşünün. Bir düşünün sizce hangisi daha güzel? Bu mu yoksa bu mu?
Onunkini de Sony olmadan düşünün.
Eğer benimki diyorsanız, yani eğer şu beyaz konsol diyorsanız yorumlara Y yazın. Eğer bu diyorsanız yorumlara F yazın. Tabii eğer yorumlar kapalı olmazsa.
Lütfen yani.
<laughs>
Benimki tabii ki ya.
Bence de benimki daha güzel. Ama koşuda kesinlikle benimki.
O başka.
<laughs>
Bak şöyle yazın. PS kolu Y mesela Yahya'nınki daha iyi. Mesela Yahya mı veriyorsunuz? Y yazın. PS kolu Y. Yarış pisti mesela bana mı veriyorsunuz? <laughs> F yazın.
Tabii Fatih sana.
Öyle gönderin. Yani pist mesela pistte Yahya'ya verirsiniz büyük ihtimalle. Pist Y yazın. Altına da şey yazın. PS konsolu F yazın.
F niye yazıyorlar?
Mesela atıyorum.
Belki Y yazacaklar.
Tamam atıyorum. Y ile F'yi ona istediği gibi yazsın ama bak, ciddi yazın bir de arkadaşlar.
Oha Fatih. Sana bir şey diyeyim mi? Video 23 dakika olmuş.
Neyse arkadaşlar hepinize bay bay.
Evet arkadaşlar görüşürüz.
5 like yüzümüzü göstereceğiz.
Kanala abone olup video like atmayı unutmayın.
5 like yüzümüzü göstereceğiz. 5 like'da yüzümüzü göstereceğiz.
Ama 24 saat içinde.
24 saat içinde 5. Evet. Neyse hadi hepinize bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz. Ha. Ne diyecektim ben ya?
<coughs> Ben biliyorum.
<laughs> Ha bu arada 5 veya 6 like'da bu serinin devamı gelir.
Aynen.
Ha bu arada bir şekilde, ay bir şekilde diyorum ya. Oynamamızı istediğiniz oynamamızı. <laughs> Neyse tamam, oynamamızı istediğiniz.
Oynamamızı istediğiniz başka oyun varsa yorumlara belirtiniz.
Evet sabahtan beri bunu diyeceğim, bekliyorum.
Lütfen.
Ama arkadaşlar ben Fatih kabul etmiyor ama bence benim yaptığım PlayStation kol daha güzel. Neyse tamam, bay bay.
Ama